Dur, kapatma. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayatım Bey, teşekkür ediyoruz bizi seçtiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Süper olmuş.
Merhabalar, ismim Seyfettin Ünal. Egemen Bey'i sosyal medya aracılığıyla Instagram'da saç ekim merkezleriyle alakalı araştırma yaparken buldum. Sonrasında Ankara'da 3-4 tane daha merkezle temas ettim. Temasta olduğum merkezlerde profesyonellik anlamında, işi bilme anlamında bir takım eksiklikler gördüm. Mesela klinik ortamı olmadığını fark ettim. Hani başıma bir şey gelse, bayılma durumu olsa vesaire bilmem ne olsa anında müdahale noktasında donanım olarak eksikler fark ettim. Sonrasında çalışan personelde ekip olarak içime sinmeyen, güven vermeyen personel profilleri gördüm. Bunları gördükten sonra en son Egemen Bey'le gelip burada yüz yüze görüşmeye gereği hissettim. Daha sonra buraya geldikten sonra kendisi yaptığım görüşmede buranın profesyonel olduğunu, ekibinin çok düzgün bir şekilde çalıştığını, ekibin her birinin işinde uzman olduğunu ve iş bölümünü çok iyi bir şekilde yaptıklarını ve klinik ortamında çalıştıklarını fark ettikten sonra içim rahatladı. Şu anda 6. aydayız. 6. ayda saçım tam anlamıyla istediğim seviyeye ulaştı. Gerçekten yaptığım işlemden çok memnunum. Bu işlemi, sonuçta bir estetik operasyon sayılabilir. Bir burun estetiği gibi düşünebiliriz. Yani böyle ucuz, kalitesiz, güven vermeyen, ne olduğu belli olmayan yerlerde yaptırıp da risk edebileceğimiz bir işlem değil. O yüzden kesinlikle işinde profesyonel, uzman bir ekiple, güven veren bir ekiple çalışılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben bu konuda bu tercih yaptığım için, burayı tercih ettiğim için mutluyum, memnunum. Bütün danışanlara da bunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle gönül rahatlığıyla, içten bir şekilde, rahat bir şekilde söylüyorum. Gönül rahatlığıyla buraya gelip burada işlemini profesyonel bir ekibe yaptırabilirsiniz ve iyi bir sonuç alacağınıza ben eminim.
Dur, kapatma. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayatım Bey, teşekkür ediyoruz bizi seçtiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Süper olmuş.